Çok iyi. Humantay Gölü'ne gidiyoruz. Evet, Cusco'dayım. Yattım kalktım. Biraz kendime geldim. Alışmaya başladım da buranın yüksekliğine galiba. Ama yine de biraz böyle yürüyünce hemen nefes nefese kalıyorum hala. Ama normal, daha bir gün bile olmadı gideli. <clears throat> Ben buranın merkezine bayıldım ya. Cusco harika bir yer. Ben daha böyle ufak hani bir şey sanıyordum burayı. Hani böyle yapacak bir şey yok falan pek. Daha böyle köyümsü bir yer zannediyordum ama bayağı da kalabalık ve bayağı yani turist de var ama lokal ben daha çok görüyorum. Lokal insanlar. Ee, satıcılar var işte sokaklarda. Bayağı kalabalık. Her yer çok canlı. Akşam bile bayağı canlıydı. Ben çıkmadım ama. Ee, bayağı trafik falan oluyor böyle. Yollar zaten biraz dar olduğu için. Sabah otelde kahvaltı ettim. Ee, daha doğrusu etmedim. Kahvaltıyı yanıma aldım. Çünkü kahvaltı yedi ile dokuz arasında benim için çok erken bir saat. O yüzden dedim ben, e, şeyi yanıma alayım. Sonra yerim. Şimdi biraz böyle yürüyüş yapıyorum, dolanıyorum merkezinde. Neler var neler yok. Çok tatlı binalar da bayağı tatlı. Burayı biraz Mardin'e benzettim nedense. Mardin, Midyat. Orada da böyle çok otantik bir yer ya orası da. Ben tabii orası daha güzel ama hani buranın da otantikliği biraz benziyor. Binalar falan, işte daha dar yollar, satıcılar, yöresel kıyafetler. Ondan sonracığıma evlerin biraz çarpıklığı bile benziyor. <laughs> Hani Mardin'in içinde güzel evler ama dışında biraz çarpık ya. Şimdi bakalım neler yapabiliriz. Bu arada çok, e, her yer kart kabul etmiyor ya da belli bir şeyin üzerinde kabul ediyor. E, belli bir fiyatın üzerinde kabul ediyor. O yüzden biraz nakite abanmam lazım. Hatta biraz para çekmem lazım. Aa, çok güzel burası. Şu meydana bayıldım. Şu evler falan Mardin değil mi? Tam Mardin gibi sanki şu. Öyle balkonları falan çok benziyor. Sütunlar mütunlar. Ben mi saçmalıyorum acaba? Yo. Sanki böyle Mardin'de gibiyim.
Ay şu tişörtlere bayıldım. Hmm, çok güzel. Ne kadar acaba? Hola. Uh, ¿Cuánto costa?
No, dile, ¿sabes qué? Un ratito. Este, treinta soles.
Treinta.
Ajá, ¿sabes qué?
Okay.
Dile que le duele.
Aa, bu da çok güzel ya. Hmm. Çok da pahalı değil. otuz soles yani on euro bile değil aslında. Biraz daha bakayım.
Masaje relajante tal vez.
Hola.
veinte soles media hora, tal vez masaje relajante.
Full body eh, per hora.
Una hora, treinta soles.
Una hora.
treinta soles.
Ah, ok.
¿No te animas a hacer masaje? Masaje.
Ajá.
¿Sí?
No, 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 no ahora, pero después.
¿Después?
¿Tienes una tarjeta?
Hacemos.
Çok fazla masaj yapan yer var ve bayağı ucuz. Yani bir saate otuz sol diyor. Bu da yani on euro bile değil. Bak bu taş sokaklar aynı Mardin ya. Gerçekten. Enteresan. Mardin'le Cusco bence şey olsunlar. Kardeş şehir olsunlar. Şurası az önce gösterdiğim yer, meydan.
Şimdi bu geldiğim yerin ismi Sacsayhuaman. Ee, İnkaların kurmuş olduğu bir e, Cusco'nun tepelerinde bir e, şehir gibi bir şey. Kalıntıları var. Ee, çıkması işte merkezden bir on beş dakika, on beş yirmi dakika falan sürüyor. Ee, ama tabii ki biraz şey yapmak lazım. Dinlenmek lazım aralarda çünkü hem yükseklik artıyor zaten, şehrin kendisinde yükseklik fazla, bir de burada daha da fazla. O yüzden böyle nefes nefese kalıyorsunuz. Hani normalde yorulduğunuzdan bir iki üç kat daha fazla yoruluyorsunuz burada. Ee, ama çok güzel bir yer, doğası harika bir yer. Ee, İnkalar zaten uzun süre bu, bu topraklarda yaşıyorlar biliyorsunuz Peru'da. Ee, ben ne zaman gideceğim? Üç gün sonra da Machu Picchu'ya gideceğim zaten. Ee, genel olarak ee, genel olarak böyle. <laughs> Ee, yolda yürürken böyle alpakalar falan görüyorsunuz. Ee, turistler var, yerli insanlar da çok fazla var. Ee, ben tepeye kadar çıkmayacağım. Ee, buradan geri döneceğim. Çünkü zaten biraz yorgunum. Bir de yarın için biraz enerji toplamam lazım. Yarın da e, Humantay Gölü'ne gideceğim. Humantay Gölü de e, Machu Picchu'ya yakın. Ama e, Cusco'dan gitmek gerekiyor. Machu Picchu'dan gitmek galiba imkansız. O yüzden Cusco'dan turlar var. Ben de onlardan birini aldım. Bayağı da ucuzdu. otuz dolar falandı. otuz euro gibi bir şey. Her şey içinde işte kahvaltısı bilmem nesi, öğlen yemeği falan ama tabii uzun bir e, trekking yapmanız gerekiyor. E, onun için biraz kondisyonunuza bakıyorlar yani hani iyi mi değil mi falan. E, ya da işte biraz hani <clears throat> e, yükseklikten dolayı biraz hasta olduysanız o zaman gelmeyin diyorlar. Yarınki biraz zorlu olacak ve çok erken başlıyor. Dörtte falan başlıyor. <coughs> Ay. Uf, yoruldum konuşmaktan. Sabahın köründe yani. Ya şunlara bak ya. Ha şurada bir trekking yolu daha varmış. Oraya bakayım.
Aşkım beni tepikler misin buradan geçsem? Ha? Ha, gidiyorsun, tamam peki. Şuraya K F C yiyip atmak nedir ya? Baksana çöpler falan. Rezalet. Huh. Bu İnkaların yaptığı en güzel şey, <laughs> en güzel şey demeyeyim de yani yaptığı şeylerden bir tanesi önemli. Şimdi buralar normalde çok fazla tarıma elverişli alanlar değil imiş. Soğukluktan dolayı. Ee, böyle e, basamaklı ve içe doğru aşağı doğru inen ovalar yapmışlar. O ovaların her birinde, daha doğrusu o basamakların her birinde sıcaklık biraz daha artıyor. Ve o sıcaklığa uygun e, bitkileri orada yetiştirmişler. Uzun süreler boyunca. Yani normalde bu iklimde yetişmeyecek bitkileri bile oralarda yetiştirmişler. Vallahi saygı duyuyorum zekalarına. Ee, ve burada da sanırım o tarz yapılardan var. Tam göremedim ama. Şu tarafta vardı ama ağaçların arasında kaldı.
No, no, esto es.
Koy. Adama yardım ediyorum. Benden yardım istedi katlı. Katlamada. Hadi bakalım.
¿De qué país, amigo?
Türkiye.
Muy lejos.
Burada böyle bir İsa heykeli varmış. Brezilya'daki gibi. Yalnız manzara mükemmel ya. Adam da çok tatlıydı. Yardım istedi benden. Ayaküstü ona yardım ettim. Uuu, şu manzaraya bak. Acayip. E buradan da gözüküyor zaten o saksavayan.
That is throwing you off. I think I have a feeling about
Bu biraz çirkin sanki. Bu heykel. Gözleri pörtlek pörtlek.
Sessizlik. Şşt, sessizlik. Hiç ses yok. Tamamen gürültüsüz. Öyle. Tam derken biri geçti yanımdan. Sessizlik. Çok iyi. Türkiye.
Turquía. ¿Y cuántos días ya en Cusco?
Aa, tres, tres días. Hola.
Hola.
Biraz. Evet, masaja geldik, bakalım nasılmış. <laughs> Çok cringe bir ortam. Pembe. Her yer pembe. Evet, <clears throat> masajdan çıktım, bayağı pamuk gibi oldum. Aslında ben bir tık daha sert masaj seviyorum. Ben daha yumuşağını almışım. Relaxing diyordu. Birkaç tane daha çeşidi vardı. İşte Swedish masaj ya da inka masaj diye bir şey vardı. Bir dahakine onları deneyeceğim. Şimdi otele gidiyorum, duş almam lazım. Full yağlıyım. <laughs> Bir de böyle bir şey aldım yolda. Burada yolda hep bir şeyler satıyorlar. Esnaf işte meyve satıyor, empanada falan satıyorlar. Bu da bir buçukmuş. Bayağı da büyük papaya. Güzel gözüküyor. Şimdi otelimi bulmaya çalışıyorum. Bu ne kız?
Where you from?
Rihanna. Burada yemekleri bitirmek <clears throat> bayağı zor. Çünkü inanılmaz büyük porsiyonlar. Ama şu kızarmış tavuğu çok beğendim. Bayıldım hatta. Kore'dekinden daha iyi bence.
Hmm. Çok iyi. <clears throat> Oh, gracias. Acayip güzel bir şey ya. Krokodito'ymuş adı. Evet. Bugün Humantay Gölü'ne gidiyoruz. Grupla beraberim bir tane. Grupta tek İngilizce konuşan benim. O yüzden tur rehberi bana özel arada İngilizce şey yapıyor, geçiyor bilgileri. Ee, şu an gittiğimiz yer dört bin iki yüz dört bin üç yüz metre yükseklikte. Yani Cusco'dan da yüksek bir yerde. Cusco üç bin beş yüz falan. Yani Cusco yeterince yüksek değilmiş gibi daha da yükseğe gidiyoruz şimdi. Ee, Dağların tepeleri tam gözükmüyor sisten ama belki öğleden sonra açılır. Ama şurada Salkantay diye bir dağ tepesi gözüküyor. Karlı. Çok az gözüküyor şu an. Ben yanlış göstermişim. Diğeri Salkantay. Diğeri Humantay. Ee, Humantay daha küçük olanmış. O dört bin, dört bin beş yüz mü ne dedi? Salkantay'da altı bin. Normalde bu Cusco'dan Cusco'ya gelip İnka yolunu yürüyenler bir beş altı gün falan yürüyorlar. Ama ben, ben de tabii o göt yok. <laughs> Ben <laughs> anca turla işte şeye gelebilirim. Ee, buraya geldim. Ama tabii e, yani turla yürüsen, daha doğrusu yürü, yürüyor olsanız bile trekking, yani beş gün altı gün, onu da turla yapmanız gerekiyor. Tek başına yapamıyorsunuz. Manzara şimdiden bayağı iyi. Artık iki adımda bir dinlenmeye başladım. Herhalde bir yarım saate tırmanıyoruz. Stiklerimizle. Güneş de çıkmaya başladı yavaştan. Terlemeye başladım o yüzden. Üstümdekileri çıkarmaya başladım yavaş yavaş. Böyle atla çıkanlar da var. İstiyorsanız at kiralayabiliyorsunuz. seksen solmuş, yani yirmi euro. Ee, ama bence çok da gerek yok. Çıkılamayacak kadar zor bir yol değil. Bence zorlaştıran tek şey yükseklik ve bu atların boku. <laughs> Her yer at boku çünkü. Atlara bir şey bağlamamışlar. At boklarına basmamak için böyle zikzak yapman gerekiyor.
Ter içindeyim. Ve yaklaştıkça eğim artıyor. Daha yükseğe tırmanman gerekiyor. Ama yaklaştık. Yes. O kadar güzel ki, büyüleyici ama giremiyorsun tabii, elini sok eli, elini bile sokamıyorsun. Ben grubumu kaybettim bu arada. Grubum nerede bilmiyorum. Neyse birazdan bakacağım onlara. Şey gibi gözüküyor böyle, hani e, Finlandiya'da Finlandiya'da böyle saunalar oluyor ya, sauna gibi böyle hani e, volkanik termal sular. Üstünde böyle dumanlar çıkıyor ama içi böyle sıcacık oluyor falan. Onun gibi duruyor. Ee, bu Humantay Gölü demiştim zaten dört bin üç yüz metrede diye. Biz üç bin sekiz yüzde başladık. Yani beş, beş yüz metre falan çıktık ama yani beş yüz metre deyip küçümsememek lazım. Çünkü bayağı bir zorlayıcı bir, e, tırmanış. Ben ilk defa böyle bir yere tırmandım hayatımda. Yani daha önce ufak tırmanışlar yaptım ama bu kadar bu kadar, e, uzun süre ve yüksek ilk defa tırmandım. iki saat falan sürüyor zaten. Ee, ve hiç, e, şey yok yani, full yukarı doğru yani full, e, eğimli. Ve son yarım saati falan iyice artıyor bu eğim. En son artık şeyi gördükten sonra, e, gölün tabelasını gördükten sonra dedim tamamdır, <laughs> geldik en sonunda. Çok ufak Salkantay Dağı gözüküyor bulutların arasında.
No, good, no?
It has a great deep sound and so relaxing.
No, it is uh, you you inside is no.
Yeah. Yeah.
<laughs> You know, you know.
<laughs> And I do, I hear the two two sounds like in the same when you
And the two, no, and only one, you know, you're feeling in- inside, no?
yeah, yeah, two, yeah, yeah.
Only two, right? <laughs>
It's amazing, yeah. Ya şu manzaraya bak. Delireceğim. İnmek istemiyorum. Hiç. Çok iyi bir manzara ya. Aa, daha da iyice belli oldu. Bence bu yükseklik olayı beni çok vurmadı gibi hissettim. Yani biraz tabii nefes nefese kalıyor insan ama hani öyle geberik de olmadım. Bir tane böyle orta yaşlı bir kadın vardı grupta. Ona şey verdi, oksijen verdi adam. Yanında oksijen taşıyormuş. Ne olur ne olmaz diye. Tabii yani yaş ilerle-, ilerledikçe daha zor bir şey. Ee, nefes problemleri başlıyor. Ben de sigara içiyorum ama. Bakalım inmek daha mı kolay? <laughs> Muhtemelen daha kolaydır çünkü çıkmak bayağı zordu. Umarım daha kolaydır. İnmek de zormuş. Çünkü ufak taşlar var ve fena kayıyorlar. <laughs> Önümde bir iki tane kadın bayağı kaydı. Allah düştü. Ama tabii inmek daha kolay yani çıkmaktansa. Bir de rahibe bir grup var. Rahibeler gelmiş. Ufak İsa heykelleri vardı elinde. Onları tepeye, gölün oraya koyup fotoğraf çekiyorlardı. Değişik bir ritüel.